Şimdi bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Hem de F NAF üç. Neyse başlıyoruz. Hı? Hı? O ne lan? Oğlum o da manyakmış ya. Nasıl şu kameraya bakayım bari. Ha, o ne lan? Selam. Niye öyle bana bakıyorsun lan? Yürü git. Hadi yallah. Hadi yallah. Hayır. Evet. Salak burada ya. Hı? Springtrap nerede? Lan nerede bu ya? Buradayım. Ne haber? Bak eşek gibi nefes almanın. Ne yapıyorsun? Hadi. Bence buradan gitmem lazım. Değil mi? Ses geliyordu. Bir dakika. Hı. Algı bak. Ama Freddy de geldi. Freddy mi? Yürü git ya. Mangle. Cake. Bonnie. Ben. Purple Guy. O neydi lan nerede? Aa, eski eşyalar. Bunları giyebilirim. Bence bunları giyebilirim. Ta tenisine karşı tabii ki. Neyse değil. Şuradan. Evet. Şimdi geldi mi? Onun öyle sen kimsin? Ee, merhaba. Ee, kimi arıyordunuz? Ee, kimi arıyordunuz siz? Springtrap Bey. Aa, bizimkiler değil mi lan, lan bu? Tamam, bay bay. Yine yanlış yoldan gittim ya. Ne istiyorsunuz oğlum? Neye geldiniz benim yanıma? Abi ne olur bizi içeri alın ya. Daha sonra jumpscare yapacaksınız. Beni korkutacaksınız. Ama bak Scribble getirdik oynamak için. Aa, Scribble en sevdiğim oyun. Dur açayım. Yok. Bunlar beni kandırırsa. Yok yok, ben bunlara güvenmem. Yok yok, açmayacağım ya. Eh, her neyse bunlar salak. Ben bakalım kamera. Ha. Ha. Hı. Foxy gitmiş. <laughs> Bas çabuk, bas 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 bas. Bas. Ah. <laughs> Seni salak. <laughs> Hı? Ne oluyor? <laughs> Son güler öyle değil mi dostum? <laughs> Seninle birlikte oyun oynayacağız. Ama sen Scribble oynamak istiyor musun? İstemiyor musun? Bir daha.
Heh, tamam, buraları artık tamir ettim, hiç kimse gele gelemez. Tam burayı taş gibi yaptım, tamir ettim. Selamünaleyküm. Puh, ne? Ayton Freddy sen misin? Evet benim, burnuma bassana. Puh. Lan oğlum zehirleyecek gelmiş lan bunlar. Hepimiz buradayız, ne sandın? Aa, maske tak. Ne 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 alışmışsın? Heh, doğru maske. Ben Freddy'yim. Aa Freddy. Sence Freddy mi o? Ne bileyim ben. Hmm, hmm. Ah, her neyse. Onlardan beni sandılar. Neyse. Ben de şuna bir açayım lan. Evet. Niye açılmıyor ya bu? Aa, pil gitmiş. Aa, Balloon Boy gelmiş.
Abi sana bir arı orayı pik yaptırayım sana bir.
Selam. Ya ne yapıyorsun Zehra? Git ya. Video çekiyorum. Selam. Pilleri sıkmış. Piller de verdi. Evet, ben de. Hmm. Ha ha ha. Gülme lan. Oo. Aa, seni salak. Buna ne bir ses geliyor. Şuna bak ya, geliyor bir de. Geliyorum abi, seni öldürmeye geliyorum. Eskiyorsa gel. Geliyorum lan. Gel. Sen gel oğlum. Mal tutturabilsen daha iyi olurdu.
Yeniden aç. Bak.
Aa, demek ki Golden Freddy bu. Dur bir kay. Senin bir icabına da bakacağım. Dur seni bir kelleni alayım da görsen dur. Ben şunu çıkartayım da. Heh. Oh yeah. Sen gel, çıkarttım lan kafanı senin. Ha. Hadi gireyim ha. Tamamdır, onlarla daha iyi savaşabilirim. Ding. Da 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 da. Pff, o ne lan? Ee, Golden Freddy sen misin lan? Ee, artık eski Golden Freddy yok. Yerinde bir Golden Boy var. Ha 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 ha. Bu ne oğlum ya? Alın şunu. Lan oğlum bomba çıkarttı lan. Ben hallederim onu.
Abi bana
Lan korkutmayın. Ver. Sana neredesin? Al şunu da. Al şunu, şunu da geberteceğim seni. Wow. Ne, ne oluyor lan orada? Ha? Oha, orada artık hepiniz orta benim lan. Şimdi geldim sana. Lan lan gel buraya. Lan sen kendine bak lan. Oho. Foxy. Olamaz, öldürdü. Aa, öldürmedi lan. Al şunu pro. Beni öldüreceğini sanıyorsan geber lan. Yanlış dersin. Ya. Şimdi Foxy kızdıracak işte. Olur şunu. Fuck, gözüm çıktı yahu. Lan. Aha, buradayım sana. Sen sen beni kelleme çıkarttın lan. Gel lan buraya. Oo. Bırakın beni, ne istiyorsunuz lan? E, balon satıyorum yeter lan. Ne, ne oldu ya? Fran gözü gitme. Hı, anam sen de ne yapıyorsun? Aa! Çıkarttım. Aç şunu baba. Kim benden bir yan bakan var lan? Sen varsın değil mi? Benim gözüm çıktı, ne soruyor bakalım. <laughs> Lan gülme lan. Fiu fiu. Ha, yeter abi, öldürme. Şimdi senin işini bitireceğim, gel buraya. Yapma abi, yapma. Ee, al şunu. Ay, ne oluyor ya orada? Eh, ses bir çıktı. Oh. Oha, her tarafta etrafta savaş alanına dönmüş. Bir daha bine bir ke kelime çıkartmayın. Neyse. Oğlum ne olmuş? Vay. Ha bak şimdi ne yapacağım. Şşt! Anam. Lan. Sen beni niye çıkardın? Şimdi onu kendisine alacağım. Ay ya. <laughs> Şimdi sizi bitireceğim. Gelin buraya. Herkes öldü. Sonra. Neyse ya.
Ne yapıyorum bakacağım dedim.
Ya video çekiyoruz Zehra.
E, e, o, doğru düzgün otur da ben de göreyim mi? Düzgün oturabilir misin abi? Ben de bakayım.
Ha? O dur bir dakika, ben arıyorum ama yanıma oturabilirsin Zehra.
Tek bakmak için. Bu önemli değil, değil mi?
Yok. Ya oturabilirsin, yanıma izleyebilirsin.
Ben korkmuyorum artık bundan.
Oh güzel.
Artık okulu bitirdim. Korkunç şeyleri gösteriyor öğretmenim bana. Biraz korkuyordum. Sonra cesur oldum. E, şunu bir açabilir misin?
Ama yok ya, onu boş ver sen de. Neyse.
Ben Peppa Pig seviyorum, biliyor musun?
Ha.
Abi domuz.
Neyse.
<laughs>
Neyse neyse.
Kötü.
Aa, Eren. Eren uyandı.
Baba domuz ölüyor.
Eren uyandı galiba.
Peppa Pig'in öyle açabilir misin Peppa Pig'i şöyle? Korkunç gibi geliyor. Aç.
Bırak ya, onu da sen de boş ver. Neyse galiba videonun sonuna geldik galiba, bu kadar. Hadi bakalım. Herkese bay bay gençler. Bay bay gençler. Şimdi videoyu kapatıyorum bu araya. Hadi bay bay.
Bye bye.